Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlerle bir haftalık bir vlog çekmek istiyorum. Bugün dokuz Şubat olması lazım aynen. dokuz Şubat çarşamba ve haftaya on altı Şubat'a kadar devam eder bu video. Aslında böyle bir video ortada yoktu. Vlog çekmeyi planlasaydım erkenden başlardım ama son dakika böyle portakal falan sıkarken dedim ki neden video çekmiyorum? Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Geçen hafta falan Aydın böyle hastalanmaya başladı. Böyle gripti, öksürüyordu. Diyordu ben gripim ya. Soğuk almaya başladım. Ben de diyordum ki ya Covid olmayasın. Çünkü ha, iş yerinde bir sürü kişi Covid olmuş. yedi kişi izin almış. Diyorum ki yedi kişi izin almış. Sen Covid'sin. O da diyor yok yok yok. Ben büyük ihtimal şeyim, gripim, bir şey olmaz bana, yarın da işe giderim. Gitti test oldu ne olur ne olmaz diye Covid çıktı. Biz odaları ayırdık, maskelerimizi taktık. İşte lavaboya falan giderken hepimiz böyle, hepimiz derken ikimiz, maskelerimizi takıyoruz. Ben ekstra iki maske takıyorum. Odaya falan girdi yani böyle bütün camları açıyorum falan. Dedim ki bana bulaşması imkansız. Ama e, köpüşü falan da çıkarmak zorundayım. Bir iki kere saçımı ıslak çıktım. Ne bileyim, hasta olmak için elimden geleni yaptım ki sonradan öksürmeye, aksırmaya, hafiften ateşim çıkmaya başladı. Dedim tamam. Yani büyük ihtimal ben grip oldum, Covid değilimdir. Çünkü elimizden geleni yapıyoruz temas etmemek için. Ne bileyim maskeler falan, ayrı odalar. Derken iki üç gündür hafiften ilk başta ateşim başladı. Sonra boğazım acımaya başladı. Sonra öksürükler, aksırıklar, burun akıntıları. E şimdi dedi ki yani Covid'de burun akıntısı yok diye biliyorum. Ben de çok araştırmadım, ne yalan söyleyeyim. İlk baktığım yerlerde de burun akıntısı yazmıyor. Dedim herhalde gripim ya. Yoksa Covid olsam daha ağır geçerdi. Çünkü ben kendimi biliyorum, bir hastalığa yakalanınca en en ağırını geçiririm. Ben şimdi üç tane aşı oldum. Eşim de üç tane aşı oldu. Büyük ihtimal ondan böyle geçiyor. Neyse son gün ya bugün. Dedi ki son günden bir sonraki gün olması lazım. Ne? Test olmaya gidecek. Ben de dedim ki ben de mi gelsem? Çünkü emin olalım. Ona göre hani adam işe giderken şimdi ben de pozitifsem tekrar onlara bulaştırmasın. Beraber gittik. Çocuğu da evde bıraktık. Çocuğu derken köpüşü. Daha alışamadı evde tek başına durmaya. Bir yere çıktığımızda falan ağlıyor. Alışsın dedik. Bir, bir saat falan ev yok, elli dakika falan evde yalnız kaldı. Gittik geldik.
Yani sesi de çıkmıyordu, havlamıyordu da gayet iyi anlaş-, ay, anlaştı. <laughs> Yani gayet iyi alıştığını düşünüyorum. Neyse gittik geldik. Benim içimde bir korku başladı. Acaba pozitif miyim? Pozitifsem ne olacak? Ben pozitifsem Aydın negatifse ne olacak? Ya da tam tersiyse ne olacak? Paniklemeye başladım. Allah'ım gerginlikten ne yaptığımı görseniz. Neyse. Sonra Aydın dadın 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 diye diye pozitif olduğumu söyledi. <laughs> O beni görmeniz lazım. Aynı odadayız bir de. Diyorum ki Aydın birimiz pozitifse yandık. Yani niye yanımda duruyorsun? Umarım tekrardan bulaşmamıştır ona. Bilmiyorum. Yine odaları ayırdık. Yine ben salonda duruyorum. O işe gideceği için falan yatak odasında takılmayı tercih etti. Neyse çok böyle monoton bir sesle anlatıyorum. Kusura bakmayın, en fazla sesim bu. Ve yani öksürüp duruyorum. Dedim ki Kübra sen bir hafta boyunca yatarsın. Yani kitabını falan okursun ama yatarak yaparsın ve modun acayip düşük olur. İkinci, üçüncü günde iyileştin diyelim. Hani bir iki gün önceden başladığını varsayıyorum. İki üç gün sonra iyileşsen bile sen bir hafta boyunca hastayım psikolojisinden çıkmazsın ve modun çok düşük olur. Video çekersen biraz daha iyi hissedersin ve biraz da teşvik etmiş olur bu seni diye düşündüm. Böyle sizlerle kitapta okuruz, kitapta yazarız, çizim de yaparız belki. Bu bir hafta boyunca neler yaptığımı, karantinamı nasıl geçirdiğimi sizlerle paylaşmak istedim. Bu kadar. Evet. Ya belki en başında bulaştı, belki daha yeni bulaştı, hiç bilmiyorum ama pozitifim işte. Bu arada ben ağlayarak gittim. Çünkü burnum konusunda çok hassasım ve burnum hani şöyle dokun, yanlışlıkla pat diye elim çarpsın hemen böyle hapşurmaya falan başlarım. Çok hassas. Ve burnuma bir şey sokulacak, öyle şeylerle biraz pimpirikli olabiliyorum. Allah'ım ağlayarak gittim. Resmen ağladım bu arada. Sonra burnumun şurasına kadar bir şey soktular. Korkunçtu. Geri çekildim, tekrar soktu. Bayağı kötüydü. Sinir oldum ama bayağı iyi nefes aldırıyormuş gerçekten. Neyse. Önce ağzınıza sonra burnunuza bir çubuk sokuyorlar. Bu arada nasıl geçtiğini anlatayım size. Aydın hasta olduğu gün, Covid olduğu gün benim hafiften ateşim çıkmaya başlamıştı. Büyük ihtimal ıslak saçla çıktım diyeydi o. Sonrasında hafiften geçmeye başladı ama benim boğazımın şuralarında bir gıcıklanma, acınmalar başladı. Son iki gündür de öksürmelerim var ve burun akıntı var. Tam iki gündür. Ve dün aşırı öksürdüm ve öksürmekten artık ciğerim çıkıyordu. Çok acıyordu canım. Bugün de öksürüyorum bayağı. Ve bugün sesim de gidiyor. Bakalım yarın nasıl olacak. Neler olduğunu, neler yaşadığımı hepsini sizlerle paylaşacağım. Bu arada üç dört gün önce kemiklerim kırılırcasına ağrıyordu ama bende bel fıtığı var, skolyoz var, <laughs> kuyruk sokumunda kırık var, kifoz var. Kifoz da işte bu kamburluk. Yani onlardan da kaynaklı olabilir. Çünkü salonda yatınca işte yani bir kısım böyle, bir kısım daha uzun ya. Ben o kısa kısımda yatmayı seviyorum ve belki orada uyurken falan ters bir hareket yapmışımdır, kısa gelmiştir, rahat edememişimdir diye de olabilir. Çünkü şu an rahatsız sırtım falan. Bilmiyorum. Bakalım neler olacak sizlerle paylaşacağım. Benim o on bin saattir oynuyor bunda, ben de dedim ki bari ben oynatayım. Heh.
Yalnız fena güçlenmiş ha. Bu kadar güçlü değildin sen. Çekemiyordun lan. <laughs> Ben mi güçsüzlendim acaba? Dur halatını oynatayım. <laughs> Seni... Oh, çok tatlısın. <laughs> Oh. Oh. Biraz önce halat oyunu oynarken yüzüme bir darbe yedim. Yanlışlıkla oldu ama yine de acıyor şu an. İz çıkmış bile olabilir, görmüyorum ama. Biraz önce aynaya bakarken görünüyordu. Burada bir iz çıkmış. Ya kedilerden ya köpüşten bir şekilde yüzüme darbeler yiyorum. Buraya geçen de bir çizik yedim birinden. Elime arada yiyorum. Yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla oluyor biliyorum ama canım acıdı. Neyse, birazcık neler oluyor ondan bahsedeyim. Dün bayağı bir boğazım acıyordu. Öksürüyordum. Ondan önceki gün daha çok öksürüyordum. En kötü günüm oydu. Dün de öksürüyordum. Sizle konuşayım derken öksüre öksüre ölüyordum. Yani sanırım konuşunca daha çok yoruyorum boğazımı. Bugün ara ara öksürüyorum. Dün gece başım çok ağrıdı. Sabah da biraz ağrıdı ama şu an baş ağrım yok. Onun dışında halsizlik var. iki üç gün önce eklemlerim, kaslarım, her yerim çok ağrıyordu. Şu an o kadar ağrı yok. Bugün size bir şey oldu, onu anlatmak istiyorum. Ondan sonra günümü anlatacağım işte. Ne oldu biliyor musunuz? Birazcık mideniz bulanabilir. Bulanmaz ya, niye bulansın? Neyse, mideniz bulanacaksa ileriye atabilirsiniz. Köpüş kustu, bunu anlatacağım. Çok detaylı değil zaten. Ne olduğunu anlatacağım. Ne oldu biliyor musunuz? Şimdi evi birazcık to- toplamak istedim. Aydın da bugün işe gitti ya. Evi bir süpüreyim, kendimce rahat edeyim falan dedim. Salonla uğraşırken bütün odaları açmışım, pencereleri açmışım. Zaten kediler inmez köpekten dolayı. Neyse, bir baktım köpek odaya gitti. Sonra gittim peşine, yere kusmuş. Kedinin indiğini görünce peşine koşuyor. Şimdi kusmuş ya, oraya gittim temizledim. Önce kustuğunu anlamadım, sarı bir şeydi. Dedim ki Allah Allah, bu çocuğa ne olmuş? Araştırdım, safra kesesiyle ilgili bir şeyler diyor, sıkıntı. Onun dışında işte mideyle ilgili bir şeyler diyor, sıkıntı. Panik oldum. Meğerse e, terliklerle falan oynuyor ve terlikleri ısırarak parçalıyor. Ve genelde onları yutmuyor biliyorum. Sürekli ağzında oyalıyor, oyalıyor diyorum. Geveliyor, atıyor yere. O terliklerden yutmuş birazcık. Niye bilmiyorum. Yutmuş işte. Ondan kusmuş sanırım. Neyse, orayı temizledim. Sonra salona geldim, bir şeyler yaptım. Sonra odaya yine gittim. Yatağın arkasına doğru gidiyor. Anlamadım önce. Giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Sanki orada bana bir şey gösteriyor. Gittim bir baktım, perdeyi çektim. Perdeler uzun ya. Bildiğiniz oraya da kusmuş. Ve resmen anne bak ben buraya da yaptım dedi gibi oldu. Çok tatlı değil mi? Bunu anlatmak istedim.
Ah, sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah, you and me, we're meant to be in the great outdoors, forever free. You and me.
Bebek. Aşkım. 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 Yerim seni. Surata bak. Dişlere bak, dişlere. Gülüyor musun sen? Ya. Size bir şey anlatacağım. Bu köpeği o kadar çok seviyorum ki, o kadar tatlı ki ama bir o kadar da korkak. Anam tuvaletini yapıyordur, saygı. Evet anneciğim, sana gö- seni gösterip anlatabilirim. Ne oldu biliyor musunuz? Geçen de buna yemek götürelim dedik. Kabın içinde sütlü bir şey vardı. İşte onların yiyebileceği bir şeydi. Heh tamam, işi bitti. Neredesin bebeğim? Burada. Baksanıza çok tatlı değil mi? Gittim ona yemeğini verdim, gitti üstüne işedi. Manyak. Onu anlatacaktım size. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Ama yanına gitseniz gerçekten çok çekingen bir köpüş. Ama çok seviyorum. Gitti. <laughs> Harekete bak. Yerim seni. Tuvaletlerini yaptıktan sonra bu hareketi yapıyorlar ya, bayılıyorum. Çok şeker. Birbirlerinden öğreniyorlar bir de. Çakıl bilmiyordu. Göre göre öğrendi. Şimdi size bir şey itiraf etmek istiyorum. Biraz önce portakal sıktım ya. Genelde o portakalı sıkıyorsun, kenarda da posası kalıyor. Ben onları yemeye bayılıyorum. Siz yapıyor musunuz bilmiyorum ama mesela Aydın bazen böyle sıkıyor hepsini, şeye koyuyor, sürahiye koyuyor ama o an içemeyeceğiz. Akşam içeceğiz diyelim. Gidiyorum o posaların hepsini yiyorum ve aşığım, çok güzel. Bir de size geçen de bir video paylaşmıştım. Portakal suyu yapıyor, yok limonata mı yapıyorduk yazın. Hepsini buzlukta biriktiriyorduk. Sonra da şey robottan geçiriyorduk. Bir sürü var, birazdan onları da göstereceğim size. Bir sürü kış için yok, yaz için ayırdım. Hepsini buzluğa koydum. Neye bağlayacaktım? Unuttum. Unuttum. Ve sürekli videolarımda, büyük ihtimal şey videosuydu o da. Yazma videosuydu. Sürekli videolarımda portakal sıktığımı, portakal suyu yaptığımı falan gösteriyorum size. Onu fark ettim. Ona bağlayacaktım herhalde. Neye bağlayacağımı unuttum. Gelin size göstereyim ne kadar ayırdığımı. Allah'ım şu tipe bak. Özene bözene <laughs> yaratmış dermişim. Aa, dağınık koymuşum. Bakın. Ben de göreyim. Hı. Burası. Hep limon ve portakal dolu. Bunu annem yollamış. Niye böyle bütün yollamış bilmiyorum. Ama arkada benim yaptıklarım var. Bak. Yani bakın. Gördünüz mü?
Anlatın bakalım ne yapıyorsunuz? Annem, tipe bak. Güneş. Neye bakıyorsun kız? Ne bak ya? Isırasım geldi. Güneş çok şişko gözüküyorsun. Sanırım kendi kendime nazar değdirdim. Biraz önce karşınıza geçtim. Başım ağrımıyor, sadece geceleri ağrıyor falan dedim. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Kitap okumaya başladığımda başım ağrımaya başladı. Ben de portakal suyu sıktım. Bu şekilde portakal suyumu aldım elime. Bunda da altmış ikinci sayfadayım. Yani kitap başımı ağrıtmadı bence. Kendi kendime nazar değdirmem dışında başka bir açıklama olamaz. Geçen ne oldu biliyor musunuz? Onu anlatmak istiyorum. Biraz ya bu, bu videoda da çok fazla şey anlatmadım mı? Hani böyle tuvalettir, kusmuktur. Bu da bununla alakalı. E, şimdi köpek sahibi olunca birazcık şeylerle uğraşıyorsunuz. Dışkıyla, o suyla, bu suyla. Ben de arkadaşımın köpüşü tuvaletini yaparken aa ne kadar güzel yaptı dedim. Sonrasında çocuk ishal oldu. İğrenmezsiniz umarım. Dedi ki sende de ne göz varmış dedikten sonra tutturdu. Birine bir şey oldu mu sende de ne göz varmış diyor. Geçen de sosis diye bir köpüş var dışarıda, adına sosis diyorlar. Sosisinin fotoğrafını çektim. Akşamında yaralandı. Sende ne göz var diyor. Ya bende göz yok diyorum. Denk geliş diyorum. İnanmıyorlar. Göz varmış bende. Aydın da diyor. Ne gözü ya? Nazar değdiriyormuşum insanlara ya da hayvanlara. Arkadaşım maşallah demediğim için olduğunu söylüyor. Aydın da maşallah dediğim için olduğunu söylüyor. Mesela köpüşüme maşallah diyorum. Akşamında <laughs> hasta oluyor, bir şey oluyor. Diyor ki senin yüzünden oldu. Benim yüzümden olmadı diyorum. Şu an elim ayağım titriyor. Ne oldu biliyor musunuz? yirmi yedi, <laughs> grubun adı yirmi yedi, tamam doğru. E, Adım Yok şarkısı çıktı. Sokak Nöbetçilerinin şarkısı diyeyim size. Önce bir izleyeyim, ondan sonra konuşalım mı? Çünkü birazcık çok tuhafım. Ve bunları sizlerle paylaşmak istedim. Yani bütün şarkıyı paylaşamam büyük ihtimalle. Kısım kısım belki paylaşırım ama tepkilerimi izlemek istiyorum. Onun için çekeceğim. Ve şu an şoktayım. Ne yapıyorsun oğlum? Hı? Dün de çıkmıştı deli. Ben Sokak Nöbetçileri ikiyi okuduktan sonra tekrar bunu izleyeyim. Kesin bir şeyler bulacağım. Klipte oynayan kişiler yani. Şu an çok etkileniyorum. Biraz daha izleyeyim. Bartu bu. Bu Bartu gibi. Koza'yı daha tanıyamadım. İkinci kitabı okumam lazım. Koza için çünkü herkesin yoğun duyguları var.
Çok güzel. Çok güzel olmuş. Şarkı çok güzel olmuş. Çok etkilendim. Bir şey diyeyim mi? Şarkıyı tam on defa dinledim ve çok sevdim. Eşime de dinlettirdim. O da sevdi bence. Bir şey diyeyim mi? Şarkının amacı... Ya, öncelikle şarkının içinde geçen sözler falan beni acayip etkiledi. İkinci kitabı okuduktan sonra da bayağı seveceğim. Ve şarkıdaki bazı şeyleri daha iyi anlayacağım gibi hissediyorum. Şarkının çıkışı Aralık'taymış sanırım. Kasım'da da çekimlere başlanacakmış. Çok heyecanlıyım bu konuda. Onun dışında şarkının amacı aslında şu. Gelen gelirle birlikte çocuklara yardım edilecek ve yeterince bir gelir gelirse de bir yurt açılacak. Umarım olur, umarım olur. Sanki kendi arkadaşım böyle bir şeye baş koymuş gibi hissediyorum. Şu anda o kadar mutluyum ki. Sabahtan fazladan sıktığım portakal suyu vardı. Onu aldım elime ve sizlerle konuşmaya geldim. Önce bir koyayım şöyle kenara. Gülesim geliyor sürekli. Niye? Bir kitap bitirdiğimde niye bu kadar mutlu oluyorum ben? Sanki dünyalar benim olmuş gibi, sanki bir sürü hediye almışım gibi oluyor. Bu kitabı bitirdim. Bunun da sonlarına gelmek üzereyim. Bu da bitince karşınıza çıkacağım. Çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Gecenin on ikisinde video atsam mı atmasam mı diye düşünüyorum. Çünkü editlemekle birlikte on ikiye doğru gidebilir. Bu arada çok fazla öksürmeye başladım. Yani sanırım geceleri böyle öksürme geliyor bana ve boğazım acımaya başlıyor. Ya da hava biraz daha geceleri daha soğuk olduğu için mi? Ondan da olabilir bilmiyorum ama daha çok öksürmeye başladım sabaha nazaran. Onun dışında başım ağrımıyor. <laughs> Bunu her dediğimde de başım ağrımaya başlar. Neyse. Onun dışında bunu okumaya devam edeceğim. Bittiğinde görüşürüz. Aşkım. Aşkım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Tipe bak. Bugün kitaplığımı düzenledim ve bu hali çok hoşuma gitti. Nedense hani bazıları uzun bazıları kısa ama bilmiyorum aşırı içmesinde ve çok sevdim. Kitaplık turu çekecektim aslında bugün ama maalesef ne sizle konuşabildim ne kitaplık turu çekebildim. Çünkü tüm enerjim tükendi ve uyumak istiyorum. Yani karşınıza geçmektense böyle kitaplığı göstererek konuşmak istedim. Sağ dizimde acayip büyük bir ağrı var. Sizle konuştuğumdan sonra üç dört kat artmış olabilir. Yalan söylemiyorum cidden. Her yerimde ağrı var. Ve bir an acillik olacağım diye falan korktum. O kadar kötü oldu. Öksürüğüm geçmiyor. Yani kuru bir öksürük var. Acıtmıyor da ama geçmiyordu. Sürekli bir öksürük halindeyim. Yani eşim negatif çıktı Aydın. Ama negatif çıktığından beri hala öksürük var. Her gün öksürüyor. Onunki de geçmedi. Acaba kalır mı? Yani kalacak diye korkuyorum ikimizde de. Çünkü geçmiyor. Onun dışında söyleyeceğim bir şey var mı? Bugün birkaç saat çalışmalar yaptım. Hmm, sizle konuşmayı çok istiyordum aslında. Anlatacağım çok fazla şey de vardı. Kitaplığı düzelttikten sonra kitaplık turu çekecektim ve sizle konuşacaktım ama nasip olmadı. Artık yarın görüşürüz.
Ne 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 ne. <laughs> Yerim seni. Ne yapıyorsun aşkım? Hmm. Seni göstereyim dedim Güneş. Yankı'yı da gösterelim mi? Nereye gizlendi? Aşkım, sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Merhaba. Hoşça kalın. Şuna bakar mısınız? Bu ne? Bizle dalga geçiyor resmen. Keşke gördüğüm gibi görebilsiniz ama göremezsiniz. M modunu alıp göstereceğim size. Oha, çok güzel. Şuna bakar mısınız ya? Bu ne ya? Bu sefer de bir tık koyu gösterdi. Allah'ım bayılacağım. Çok güzel. Merhaba. Çok güzel değil mi sizce de? Bayılmak üzereyim. Bakın bak bak bak. Çok güzel. Bugün yine video çekemedim ama akşam çekmeyi planlıyorum. O kadar enerjimi yükseltti ki şu bulutlara bakar mısınız? Bayılmak üzereyim. Allah'ım her seferinde bu kadar etkilenmem normal mi? Her seferinde çok farklı gözüküyor bakın. Çıldıracağım. Bak yaklaştırayım mı? Çok güzel. İki saat bunlarla uğraşabilirim ama yemek yapıyorum ve birazdan ona gidip bakmam lazım. İki gündür bir türlü karşılıklı konuşamadık. Bugün kesin sizle konuşmayı planlıyordum. Bütün gün halimi görseniz böyle ölü gibiydim. Ölü gibiydim. Ne kitap okuyabildim, ne kitap yazabildim, ne bir film. Ay hiçbir şey, Instagram'a bile bakasım gelmedi. Yani ruhani bir boşluk mu desek, ne desek, yani gariptim. Gerçekten çok gariptim. Sonra bütün gün hiçbir şey yapmayıp gecenin dokuzundan sonra bir bana enerji geldi. Evi toplamak mı dersiniz? Halıların üstü köpüşün tüyü olmuş. Onları teker teker elimle şey yaptım. Sanki tüy toplayıcımız yok. Hepsini teker teker elimle çekiştirdim. Gıcık oldum. Bütün gün onlar oradaydı. Ne yalanıyorum be? Şu an Çakıl kendini yalıyor da. Prenses misin sen? Rahat edemedin mi? Hı? Burası rahat mı? Isırayım mı seni? Oh, hadi in tamam. Hop bitik. Artık haşhaş serisine başlayacağım. Onun dışında size söyleyeceğim pek de bir şey yok. Bütün gün yattım. Yatmak da denemez. Sıkıldım. Kahve, çay, çekirdek, yani ne abur cubur varsa yedim. Hiç yemek yemedim, öyle düşünün. Yani bayağı bir depresif bir gündü.
You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, Forever free.
Size bir şey diyeceğim ama dalga geçmeyin. Bugün karantinamın kaçıncı günündeyim bilmiyorum. beş mi, altı mı, yedi mi? yedi değil. Bence yedi değil. Bir de karantina bittikten sonra pozitif miyim, negatif miyim diye bakmam lazım. Bir de elime rimel bulaşmış. Neyse, rimel değil, eyeliner. Bir yeri düzelttim. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Bir arkadaşım bana mesaj attı. Ee, köpekleri sadece bir asansöre bindirebiliyoruz. Sağ taraftakini bindiremiyoruz. Sağ tarafta benim ayakkabımı görmüş. Ve hani o sırada işte sağ taraftakini yukarı gönderip şeyi kullanacaktı, işte diğerini kullanacaktı. Benimki olup olmadığına emin olamamış ve bana mesaj attı. Ben de dedim ki asansörde benim ayakkabımın ne işi var? Bir baktım kapımın önüne, ayakkabı yok orada. Beyaz bir bottu. Dedim acaba benimki mi? Gidip bir baktım. Üstünde mavi bir leke vardı. Geçen seneden kalma bir leke herhalde, bilmiyorum neden. O! Baktım kırk numara, hatta videoya da çektim, belki buraya koyarım. Şok oldum, neden alınır? Bir daha da birkaç kişi köpeklerden kaynaklı beni sevmiyor. Ondan olabilir. Biri gıcıklığına yapmış olabilir. Biri alıp kullanmış olabilir. Bir türlü şey aklıma geldi. Sonra eşime dedim, o da dedi büyük, ben birkaç gün önce bir boşluk hissettim orada. Büyük ihtimal iki üç gündür yok orada dedi. Birisi almış büyük ihtimal. Ama aldıysan niye asansörü tekrardan koyarsın? Bir değişik geldi bana. Sonra yönetici gruba yazmış sanırım. Ben grupta yokum. Eşim söyledi. Eşimin dediği kadarıyla. Binadaki çoğu kişinin ayakkabıları alınmış bile. Benimki niye geri koyuldu bilmiyorum. Garipsedim. Yani alınmasını da çok garipsedim. Asansöre koyulmasını da çok garipsedim. Amacı anlayamadım. Hani kullanmak için mi alıyorsun, niçin alıyorsun bilmiyorum. Yani almış birisi oraya koymuş. Garipsedim, bunu anlatmak istedim. Onun dışında bugün iyiydim. Öksürük möksürük açısından öksürmedim. Ama başım çatlıyordu. Büyük ihtimal bu koronayla alakalı değil. Büyük ihtimal ben artık korona değilim. Ama bir baş ağrısı vardı. Hiçbir şey yapamadım. Bu ikidir başıma geliyor bu videoda farkındaysanız. Hiçbir şey yapasım gelmedi. Sadece akşama doğru birazcık kitap okudum, o kadar. Onun dışında hiçbir şey yapasım gelmedi.
Şu an sabahın yedisi olması lazım. Havaya bakar mısınız? O kadar güzel ki uyuyacaktım ama etrafı böyle görünce dayanamayıp kalktım ve çektim. Aslında bu kadar koyu bir renkte değil. Ama birazdan açacağım, o renkte de değil bakın. Şimdi bu renkli çekmeye başladım. Hava bu renkte de değil. Gördüğüm gibi göstermeye çalışacağım size. Geçenki gibi oldu. Durun. Ağda mı çekiyordu? Bir dakika. Sanırım bu renkler. Oha! Çok güzel gözükmüyor mu? Biraz daha geriye götüreyim. <gasps> Bayıldım.
Bayıldım. Tam bu renklerde gibi. Hani bunun bir tık daha pembesini düşünün. O kadar güzel ki. Bu niye netlemiyor? <gasps> Aşık oldum şu anda. Ben uyuyordum. Niye beni uyandırdınız ya? Bak bak bak. Tam bu renkler işte. Aşık oldum. Aşık oldum. Her gün, her gece, her saat beni aşık ediyor bu gökyüzü. Neyse ben belki uyurum. Köpüş yatağı falan kazmaya başladı. Onun sayesinde gördüm bunları, yoksa göremeyecektim. Sabah ayrı bir gökyüzü, akşam ayrı bir gökyüzü. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bayıldım. Ben gidiyorum.
Bir şey diyeceğim, burası salondan daha sıcak. Ben içeride donuyordum, burası sıcacık. Biraz önce Çakal'ın bir fotoğrafını çektim. O kadar tatlı ki sabahtan beri benimle uğraşıyor. Ben de dedim ki bari birazcık oynayayım onunla. Şu fotoğrafa bakar mısınız? Bakın yana da koyarım gözükmezse diye. Çok tatlı çıktı. Öylesine çektim halbuki. Çıktım birazcık kitap okuyayım dedim. Sabahtan beri enerjim sıfır. Dedim ki birazcık enerji toplayayım. Balkona çıktığım an enerjim yerine geldi gibi ama başım ağrıyor.
You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free.
Bana ne oldu bu hafta? Enerjim nedense bayağı bir düşük. Bugün evi süpürdüm. Onun dışında yine bütün gün hiçbir şey yapmadım. Birazcık kitap okuyabildim. Kendime yemek hazırladım. Yine makarna. Onun dışında bilmiyorum. Enerjim çok düşük. Yani kedilerle köpüşle birazcık oynarken enerjim yüksek gibi oluyor. Onlar mı enerjimi tüketti? Ne oldu bilmiyorum. Bugün ekstra hiçbir şey olmadı. Bugün son gün sanırım. Vlog hazırlayıp atmak istiyorum. Size söylemek istediğim bir iki şey vardı da başım ağrıyor. Dünden beri başım ağrıyor. Geçmedi. Hafif geçiyor gibi oluyor, yine ağrıyor. Üç kahve içtim bugün. Dün de çok kahve içtim ve su içmeyi unuttum. Su içmeyi unuttuğum için de belki başım ağrıyordur, bilmiyorum. Yani sabahın yedisinde kalktım. Gökyüzünü çektim. Gökyüzü çok güzeldi. Gökyüzünün o kadar güzel olduğunu fark ettiğim için zaten uyuyamadım. Bir de köpüş uyandırdı. İki gündür köpüş uyandırıyor beni. Ama dün de yani saat on gibi uyumuştum. Sabahın yedisinde kalkmam mantıklıydı. Daha çok uyusam öh olurdu. Bir şey itiraf edeceğim. Bunu söylemeyecektim size. Şu anda iki üç kitap aynı anda okuyorum. Zaten bunu geçen videolarımda söylemiştim ama Haşhaş serisine başlayacağım dedim. Ayrıyetten de şeye başladım.
Buna başladım. İkisini aynı anda okuyorum. Harika biriyim değil mi? Evet. Kesin bu videoyu editlediğimde anlatacağım şeyler çıkar ama öyle bir şey çıkarsa ben size ayrı bir videoda anlatırım. Bence mantıklı. Ben gideyim, videomu editleyeyim. Yani bence negatifimdir Covid olarak ama baş ağrıları neden bilmiyorum. Öksürüğüm tamamen geçti Allah'a şükür. Başka diyecek bir şeyim var mı? Üç aşı olduğum için bu kadar rahat geçti bence. Siz de aşınız olun diyeyim. Bak kamu sumu sumu <laughs> kamu sumu. Aa, <laughs> doğrusunu unuttum. <laughs> Doğrusunu unuttum. Kamu spotu gibi oldu. Evet, tamam. Onun dışında bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hasta olmamaya çalışın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.